İzmir yedi yıldır Süper Lig'de temsil edilemiyordu. Ama hasret sona erdi ve Bucaspor Süper Lig'e çıktı. Maç sonrası hem stat hem sokaklar bayram yeri gibiydi.
Bucaspor Kayseri Erciyes karşılaşmasında hakemin çaldığı bu son düdük İzmir'in yedi yıllık Süper Lig hasretini sona erdirdi.
Bucaspor kurulduğu yıldan bu yana tarihinde ilk kez Süper Lig'e çıkmanın coşkusunu yaşıyor. İlk hedefimiz Süper Lig'de kalıcı olmak. Yani asansör asansör takım değiliz biz. Asansör takım olmayacağız.
Bir İzmirli olarak, Bucaspor'un altyapısından yetişmiş bir oyuncu olarak gurur duyuyorum.
dört sıfır biten karşılaşmanın ardından binlerce taraftar sahaya akın etti. Buca Arena Stadı şenlik alanına döndü. Kimileri göbek attı, kimileri ise slogan. Sarı lacivertli taraftarların coşkusu İzmir sokaklarını da bayram yerine çevirdi. Genç yaşlı Bucasporlular zaferin keyfini çıkardı. Kutlamalar sabah saatlerine kadar sürdü.